AFŞİN TOKİ'de aidat isyanı büyüyor. Vatandaşın sabrı taştı. 1200 lira veriyoruz. Hizmet yok. AFŞİN TOKİ'de oturan vatandaşlar, aidat bedellerinin el yaktığını söyleyerek seslerini yükseltti. Geçtiğimiz günlerde yaptığımız haberde aidatların 850 TL olduğu belirtilmişti. Ancak vatandaşlar gönderdikleri faturalarla gerçek tutarın 1200 TL olduğunu kanıtladı. TOKİ sakinleri diyor ki 850 değil 1200 lira ödüyoruz. Ama ne temizlik var ne bakım. Her ay para veriyoruz ama hizmet yok. Yaklaşık 3500 konuttan toplanan aidat miktarı 4 milyon 200 bin TL'yi buluyor. Vatandaşlar bu devasa meblağın nereye gittiğini soruyor. Biz deprem mağduruyuz. Evimizi, eşyamızı kaybettik. Şimdi de yapılmayan hizmete para ödüyoruz. TOKİ sakinleri açık ve şeffaf bir açıklama istiyor. Bu paralar kimlere, nasıl aktarılıyor, nerede harcanıyor? Bunu bilmek hakkımız. Çağdaş Haber Merkezi olarak vatandaşın bu feryadını duyuruyoruz. AFŞİN TOKİ'de vatandaşlar bizim paramızı hiç ediyor dedi, halk adalet istiyor. Bu konunun takipçisi olacağız. Çağdaş Haber Merkezi. Kemal Aydın siyasetçi, gazeteci, sendikacı.